KızVızVız.
Vaf vaf, gel buraya yakalayacağım. Vaf vaf. <laughs>
Kızlar, ben geldim. Ayşe. <laughs> Merhaba kızlar. <laughs>
Bu ne? Ne aldın?
Bu büyük boy bir çamaşır makinesi kızlar. Diğeri bozulmuştu ya, o yüzden bunu aldım.
Vaf, o zaman hadi açıp kuralım.
Kurulumunu banyoda yapalım. Ve hemen deneyelim çamaşır makinesini. Bakın ön tarafı bu şekilde.
Vaf, içindekiler ne? Bir bakayım. Vaf. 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 O deterjan göndermişler. <laughs> Aa, içinde çamaşırlar da var. Çok güzel. Çorap bile var.
Burası derece ayarlama yeri ve deterjan koyma yeri. Ah, klipsler burada.
Aa, bu klipsler nereye takılacak?
Gülcüm, makinenin arkası büyük. İçinden hop, bir raf çıktı ve sepetler. Bu klipslerle burayı birleştireceğiz. Hemen sabitleyelim. En alttan başlayalım. Takıyoruz ve çeviriyoruz.
Vaf, buraya da takmak gerek.
Hemen takalım. Bu da rafı sabitlemek için. İşte çamaşır makinemizi kurduk kızlar.
Ayşe, kirli sepetinde çamaşırlar var. Onları yıkayabiliriz.
Tabii yıkayalım hemen. Deterjan koyalım. Derecesini seçelim.
Ve yıkanıyor işte.
Çok güzel, yaşasın.
Çamaşır makinesi yıkarken çamaşırları sepetleri yerleştirelim. Bu mandal sepeti olabilir. Kirli sepetimiz de üst rafta durabilir. Ve deterjan. Bu sepeti de yıkanan çamaşırları makineden çıkarmak için kullanabiliriz. Şu anda haznesine su alıyor. Ve yıkamaya devam ediyor.
Vah. Vah. Aa, sıkıyor sıkıyor şu an. Vah, bitirdi.
Bakalım çamaşırları güzel yıkamış mı? Mis gibi kokuyorlar ve tertemiz olmuşlar. Şimdi bunları asmamız gerek. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hadi gidip asalım bahçeye.